Osman Bey, hoş bulduk. Ben de hazurunu sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu kadar seçkin bir topluluğun önünde konuşmaktan da gurur duyduğumu öncelikle ifade etmek isterim. İzmir'in yeni vizyonu deyince aslında bir iade itibar peşinde olduğumuzu öncelikle söylemek istiyorum. İzmir'in yeni vizyonunu aslında biraz geçmişte aradığımızı ifade etmek istiyorum. Bunun da dört temel başlığı var. Bir tanesi İzmir'in geçmişiyle uyumunu yakalamak, insanların birbiriyle uyumunu yakalamak, İzmir'in doğayla uyumunu yakalamak ve İzmir'in dünyayla uyumunu yakalamak. Aslına bakarsanız bu dört başlıkta uyum yakalamak hedefine odaklanmış bir vizyonumuz var. Ve bu vizyonu yaparken de İzmir'in geçmişinden beslenerek geleceğini oluşturmak gibi bir yol haritası şekillendirmeye çalışıyoruz. Burada değerli İlhan Tekeli Hoca'nın sürdürülebilirlikle ilgili bir tespiti var. O aklıma geliyor, şimdi onu söylemek istiyorum. Sürdürülebilirlik geçmişle gelecek arasındaki adalettir diyor hoca. İzmir'de tam da bu adaletin peşinde aslına bakarsanız. Neden geçmişe bu kadar öykünerek başladım sözlerime? Müsaade ederseniz kısaca açayım. İzmir tarih boyunca çok önemli bir liman kenti olmuş. Yani 8500 yıllık tarihiyle hep var olmuş ve hep farklı kültürlerin, farklı dillerin, farklı dinlerin, farklı etnik yapıların bir arada barış içinde yaşamasıyla oluşan bir yaşam kültürü var. Yani birbirinin dilini dinini bilmeyen insanlar birlikte ekmeklerini paylaşmışlar, ekmeklerini büyütmeye çalışmışlar ve birlikte bir hayat kurmuşlar bu şehirde. Bunun bir kere gerçek anlamda bir demokratik yaşam kültürü olduğunu söylemek isterim. Çünkü demokrasi aslına bakarsanız birlikte yaşamanın hukuku, birlikte yaşamanın kültüründen başka bir şey değil. İzmir belki de bu farklılıkları içine sindirmedeki ve tam da Cüneyt Bey'in söylediği gibi farklılıkları bir biçimde hazmetmesi ve bunlarla beraber varlığını sürdürmesi nedeniyle çok zenginleşmiş bir şehir. İzmir'in Anadolu'ya öncülük etmek gibi de bir misyonu olmuş hep.
İzmir'in ilklerine bakarsanız ilk matbaadan ilk konsolosa, ilk atılan golden ilk kurşuna, ilk operadan ilk itfaiyeye, yani o kadar çok ilki var ki İzmir'in. Belki de bu farklılıkların bir arada yaşama kültürü nedeniyle bu zenginleşmenin önü açılmış ve Anadolu'ya öncülük etmek, liderlik etmek gibi de bir misyon üstlenmiş. Belki de demokrasiye en çok ihtiyaç duyduğumuz dönemde İzmir'in bu özelliğinden yola çıkarak ve bunu hatırlayarak bir gelecek inşa etmeye çalışmanın bizim açımızdan doğru bir hedef olduğunu düşündük. O nedenle çıkış noktamız bu oldu ve stratejik planımızı da bu temel üzerine şekillendirdik. Bu temel üzerine şekillenen bu stratejik planın bir mottosu da var. O da refahı büyütmek ve bu refahın adil bir biçimde bölüşülmesini sağlamak. Yani şehrin ürettiği değerleri, zenginliği arttırmaya çalışırken bu zenginlikten bu şehirde yaşayan herkesin faydalanmasını sağlamaya çalışmak. Kısacası bir yanda uyumu ve bir yanda refahın artırılmasını, bir yandan da bu refahın adil bir biçimde bölüşülmesini hedef aldık. Ana hatlarıyla fikri altyapısı, omurgası bu olan vizyonumuzun uygulama etaplarından belki bahsetmemde fayda var. Ve Osman Bey, eğer uygun görürseniz ben konuşmamı mümkün olduğu kadar kısa tutup sizlerin sorularını cevaplamayı tercih edeceğim. Çünkü tarım, turizm, ulaşım, sanayi, doğa, bütün hepsi aslında çok uzun anlatmam gereken başlıklar ama hangilerinin sizlerin ilgisini çekeceğini kestiremediğimden mümkün olduğu kadar kısa tutup asıl sizin sorularınızla şekillenecek bir beraberliği burada değerlendirelim isterim. O nedenle mümkün olduğu kadar kısa tutacağım. Şimdi bu iade-i itibardan kastım, geçmişte çok önemli bir liman kenti olduğunu söylemiştim İzmir'in. Bu liman kenti olmanın örneğin rakamsal ifadesi şu olabilir. 1800'lerin başlarında Akdeniz çanağındaki ticaret hacminin çok önemli bir bölümünü İzmir Limanı yaparken %13'ler 14'ler civarında, İstanbul 8'lerde, Beyrut, İskenderiye 3'lerde, 4'lerde, yani İzmir gerçekten Akdeniz çanağında çok önemli bir rol üstlenmiş. Ve bu rol aynı zamanda İpek yoluyla da beslenerek varlığını korumuş. İpek yolunun orta koridorda bir çıkış noktası olduğu için de aynı anda Doğu ile Batı'nın da buluştuğu, hem ürünlerin hem değerlerin birbirine geçtiği bir köprü olmuş adeta. Kısacası bu şaşalı, o görkemli günler hafızalarımızda ve bu zenginlik tekrar kurulabilir umuduyla ve tekrar bunu kurmanın mümkün olduğu bilinciyle çalışıyoruz. Bunun için öncelikle turizmden belki çok kısaca bahsedebilirim. Turizm alanında neler yapmaya çalışıyoruz? Birkaç cümleyle onu ifade edeyim. İzmir ofisleri açıyoruz. Dünyanın birçok yerinde İzmir ofisleri açıyoruz. Çünkü tabii ki Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin Dışişleri Bakanlığı, Turizm Bakanlığı var ama biz İzmir'i özel olarak, daha spesifik olarak anlatmak istiyoruz, duyurmak istiyoruz, tanıtmak istiyoruz. O nedenle dünyanın birçok yerinde İzmir ofisleri açıyoruz. Almanya'da 5 tane açtık. Moskova'da ve Brüksel'de açacağımız ofisler hazır. Pandemi nedeniyle gecikmişti. En kısa sürede onları açmış olacağız. Arkasından Cenevre'de var, Washington'da var ve Şangay'da açacağız. İzmir pandemi boyunca tüm dünyada olduğu gibi tabii ki çok içine kapanmak zorunda kaldı ama biz bu süreyi biraz da iyi değerlendirmek istedik ve bir dijital ansiklopedi hazırladık. 2600 civarında İzmir içindeki noktayı bir araya getirerek bir dijital ansiklopedi hazırladık. Visit İzmir adını verdiğimiz bir çalışma oldu bu. Visit İzmir aplikasyonunu telefonunuza, bilgisayarınıza indirdiğiniz zaman üç temel fonksiyonla karşılaşıyorsunuz. Bir tanesi bir harita aslında görevi görüyor bu. Ve bu haritada İzmir'in bu farklı noktaları, bu birbirinden cazip noktaları arasındaki bağlantıyı görebiliyorsunuz. İkincisi bu interaktif bir sayfa. Bu sayfaya siz de yorum yapabiliyorsunuz, katkıda bulunabiliyorsunuz, yeni nokta ortaya koyabiliyorsunuz. Dolayısıyla da bu sizin de aslında bir biçimde işin içine girmenizi sağlıyor.
Biz Visit İzmir sayfasını ziyaret edenlere İzmir Elçisi unvanı veriyoruz ve İzmir Elçisi olarak da her yaptığı katılımla belli puanlar kazandırıyoruz. İşte o puanlarla da işte bazı otellerde, bazı restoranlarda neyse indirimler sunabiliyoruz. Kısacası bu interaktif bir site. Üçüncü fonksiyonu da tabii ki bir tanıtım amacı taşıyor ve bu tanıtım bugün için Türkçe, İngilizce yapılıyor ama sayfanın Rusçası da hemen hemen hazır, Almancası aynı şekilde, onlar da devreye giriyorlar. Bunun dışında uluslararası bir takım organizasyonlara ev sahipliği yapmak için girişimde bulunmuştuk. İlkini 9-11 Eylül tarihleri arasında Dünya Belediyeler Birliği'nin Kültür Zirvesi'ne ev sahipliği yaparak gerçekleştirmiş olacağız. 2 yılda bir yapılan bir zirve bu. 2015'te Bilbao'da, 2017'de Jeju'da, Güney Kore'de ve 2019'da Buenos Aires'te yapılmış idi. 2021'de İzmir'in ev sahipliğiyle yapılacak. Özellikle pandemi sonrası kültür üretimini masaya yatırılacağı ve dünyadan 500 civarında kültür politikaları üreticilerinin bir araya geleceği bir platform olacak bu. Aynı zamanda çok kapsamlı bir festivalle de buluşacak. Bunun gibi 2020 yılında ev sahipliği yapma hakkını kazandığımız Terra Madre vardı. O da 2 yılda bir İtalya'da düzenlenen bir gastronomi fuarı aslında. İlk kez <coughs> Türkiye'de, İzmir'de düzenlenecekti. Onu da 2022'ye erteledik ve 2022 yılında hem dünyanın lezzetlerini İzmir'le hem İzmir'in lezzetlerini dünyayla buluşturma fırsatı bulmuş olacağız. Yine bu dönemde 2026 Expo'suna ev sahipliği yapma hakkını kazandık ve 2026'da İzmir'de bir botanik expo gerçekleştiriyor olacağız. Bu da hem İzmir'deki ve bölgedeki çiçek üreticileri için bir büyük imkan anlamına geliyor. Ama aynı zamanda yine dünyanın çok farklı ülkelerinden katılımcıların İzmir'de buluşabilecekleri bir platform anlamına geliyor. Bunun dışında İzmir'de Kemeraltı'nı bir turizm destinasyonu haline getirmeye gayret ediyoruz. Kemeraltı dünyanın en büyük açık hava alışveriş merkezi. Dünyanın en büyük ve en eski açık hava alışveriş merkezi.
Dolayısıyla sadece bu ünvanın bile çok güçlü bir algı yaratabileceğini biliyoruz ve o nedenle Kemeraltı'na İzmir için bir kaldıraç gözüyle bakıyoruz. İzmir'in Konak'tan kapısı bilirsiniz, İzmir'i bilenler bilir, Konak Pier'dir ve oradan itibaren Konak Meydanı'na gelirsiniz. Konak Meydanı'ndan Kemeraltı'na girersiniz. Kemeraltı'nda yürüdükçe havralarla karşılaşırsınız. Havralardan çıktığınız noktada Agora vardır. Agora bir yokuşla Kadifekale'ye bağlanır ve Kadifekale'de bir yeni keşif yapıldı. 20 bin kişilik bir amfiteyatro kazısı başladı. 20 bin kişilik bir amfiteyatro Efes'le aynı ölçekte bir tiyatro demek ve bu da İzmir içinde bir yeni Efes kazanmış olmak anlamına geliyor. Kısacası Konak Pier'den başlayarak Kadifekale'ye kadar çıkan bu aksı bir turizm destinasyonu haline getirmeyi hedefliyoruz. O nedenle Kemeraltı içindeki yüzlerce sokakta sokak sağlıklaştırması ve altyapı çalışmalarını olağanüstü hızlandırdık. Sadece 200 milyon lira bir yatırım bedeliyle içme suyu ve pis su, yağmur suyu ve pis su ayrıştırma kanallarını yapmaya başladık. Hedefimiz 2023 yılında bu amfitiyatroda Cumhuriyet'in 100. yılında bir konserle bu amfitiyatroyu açmak. İzmir'in bildiğiniz gibi İZFAŞ adında bir fuar şirketi var. Yine İzmir Büyükşehir Belediyesi bünyesinde. İZFAŞ yine pandemi döneminde bu içine kapanmayı verimli haline getirebilmek için Türkiye'de ilk kez dijital fuarlar düzenledi. Ayakkabıcılık fuarı düzenledi. Ve burada gerçekten ciddi bir ticaret hacmi yaratıldı. Aynı şekilde ekoloji ve Olivtek dijital fuarları düzenlendi. Ve bütün bu dijital fuarlar İZFAŞ'ın tamamıyla kendi tasarımı ve yaratıcısı olduğu yazılımlarla gerçekleştirildi. Kısacası İzmir'in yine de yeniden bu görkemli günlerine dönebilmesi için turizm alanında sektörün de dinamikleriyle bir araya gelerek, birlikte çalışarak 4 milyon turist gibi bir hedef koyduk. Bu hedefi gerçekleştirmek için de çok ciddi bir çalışma içindeyiz. Şu an itibariyle 1,5 milyon civarında bir turist alıyor İzmir ki bu İzmir'in hiç hak etmediği bir tablo diye düşünüyoruz. Bu hedefe gitmek için tabii ki doğrudan uçuşların çok önemli bir rolü var. O nedenle Sun Express firmasıyla bir işbirliği yapıyoruz ve şu an itibariyle 24 noktaya doğrudan uçuş gerçekleştirmeye başlandı. Tel Aviv gibi daha birçok noktada önümüzdeki günlerde yine doğrudan uçuş imkanıyla buluşmuş olacak. Turizm konusunda sizlerin sorularıyla belki biraz daha açarız. O nedenle burada durayım. Tarım ve belki doğa konusunda birkaç şey söylemem uygun olabilir. Çünkü bizim yine bu stratejik planımızda çok önemsediğimiz bir başlık. İzmir bildiğiniz gibi aynı zamanda bir tarım şehri. Çünkü İzmir asla tek başına sadece İzmir olmamış, arkasındaki Hinterland'la yani yaklaşık bugün itibariyle 10 milyon nüfusa ulaşan ve yaklaşık gene Hollanda kadar bir coğrafyayı kapsayan bir arka planla hep İzmir olmuş. O nedenle biz bu tarım politikalarını son derece önemsiyoruz ve bu konuda çok önemli bir takım çalışmalar içindeyiz. Bu son dönemde geçtiğimiz hafta içinde Gediz Nehri'nin doğduğu noktadan İzmir'de denize döküldüğü noktaya kadar 4 günlük bir program gerçekleştirdik. Kütahya'da Murat Dağı'nda Gediz'in doğduğu noktadan başlayarak Gediz'in yolculuğuna refakat ettik aslında ve nerede nasıl kirlendiğini ve nerede ne yapılması gerektiğini, nasıl çözüm bulunması gerektiğini tüm bürokrat arkadaşlarımızla beraber tespitler yaptık, numuneler aldık. Kısacası bu Gediz çalışmasının arka planındaki fikrimiz şuydu. Birincisi, bütün dünya bir iklim kriziyle karşı karşıya ve bu iklim krizi ciddi anlamda bir kuraklık tehdidi de taşıyor. Bugüne kadar iklim krizinin sonuçlarının hep uzak coğrafyalarda yaşanan sonuçlar olduğunu düşünmüştük. Ama İzmir geçen yıl içinde hortumu da gördü, tsunami'yi de gördü. Anlaşıldı ki bu felaketler artık bizim coğrafyamızda da sıkça başımıza gelecek şeyler.
O nedenle bir kere bu kuraklık tehdidiyle ilgili çok ivedi çözüm üretilmesi gerekiyor. Bunun tespitini yaptık. Çünkü ondan önce Burdur'da da bir çalışmamız olmuştu. Kilometrelerce kuruyan göllerin yanından geçtik. Artık doğa bu anlamda bir SOS veya alarm vermenin çok daha ötesinde bir tehlikeyle karşı karşıya. Kuraklık tehdidi üstelik hani bu sene yağmur yağdı, çok şükür kuraklık tehdidi yok denilip geçiştirilecek bir noktada olmaktan çıkmış vaziyette. 5-10 metrelerde su çeken üretici yer altından artık 250-300 metrelerde zor su bulur hale geldi. Şimdi bu kuraklık tehdidi bir yandan iklim değişikliği nedeniyle ortaya çıkan, bir yandan bu tehdide rağmen suyun vahşi ve akıl almaz bir biçimde kullanılmasıyla ortaya çıkan tarım politikaları bir yandan ve bir yandan da bütün bunlara rağmen hızla zehirlemeye devam ettiğimiz bir Gediz var. Şimdi Gediz tek başına işte Kütahya'dan doğup İzmir'de denize dökülen bir nehir ama aynı zamanda Türkiye'de tarım üretiminin %10'una ev sahipliği yapan bir havza, yani Alaşehir, Turgutlu, Salihli, Menemen, Kemalpaşa ovalarıyla Türkiye'deki tarım üretiminin %10'unu gerçekleştiriyor. Dolayısıyla sadece İzmir, Manisa, Kütahya için değil, aynı zamanda Ankara için, İstanbul için de çok önemli. Hatta Türkiye için çok önemli. Bir yandan da İzmir'in içme suyu kaynaklarının 1/3'ü Gediz Havzası'ndan karşılanıyor. Özetle İzmir için de çok değerli, Anadolu için de çok değerli Gediz ve Ergene olmasın istiyoruz. Ve Gediz'in doğduğu topraklardan yine İzmir'e tertemiz akmasını istiyoruz. Bunu yapabilmek için tarım politikalarında ciddi değişikliklere gitmek lazım. Çok su tüketen işte silajlık mısır üretiminden örneğin vazgeçmek lazım. Küçükbaş hayvan yetiştiriciliğini çok daha fazla özendirmek lazım. Suyun çok daha tasarruflu kullanılmasına imkan verecek sulama teknolojilerini, damlama sulama tekniklerini kullanmaya başlamak lazım. İyi tarım uygulamalarını desteklemek lazım. Havza bazında ürün planlaması gerçekleştirmek lazım. Ürüne göre su değil, suya göre ürün tasarlamaya başlamak lazım. Kısacası yok olan, azalan su kaynaklarımız konusunda çok hassas ve çok ivedi çözüm üretmek gerekiyor.
Bunun için de Tarım Bakanı olmak gerekmiyor. Bir yerel yönetici olarak biz ne yapabiliriz kaygısını taşıyoruz ve bu kaygı nedeniyle de çözüm üretmeye çalışıyoruz. Bir tane örnek vererek tamamlayayım. Örneğin atalık tohum yetiştiren vatandaşlarımız için teşviğimiz var. Kara kılçık buğdayını duymuşsunuzdur muhtemelen. Bir avuçla başlayan hikayesi bugün binlerce dönüme çıktı. Biz geçen ayda saz çavdarı hasadı yaptık. Saz çavdarı hasadı da şu anlama geliyor. Bir büyükbaş hayvan yemi aslında saz çavdarı ve atalık bir tohum. Çok zor bulduk ama ürettik, çoğalttık ve önümüzdeki yıla çok ciddi bir miktarda tohumluk ayırdık. Tamamen yağmurla doğal olarak yetişen bir tahıl ve büyükbaş hayvan yemi olarak bir saman fabrikası adeta yaklaşık 1,5-2 metre başak veren bir atalık tohum türü. Kısacası tarım konusunda da yine İzmir'den Türkiye'ye ilham olmasını dilediğimiz bir tarım politikasını hayata geçiriyoruz. Bununla ilgili bir araştırma merkezi kurduk. İzmir'in Sasalı merkezinde, Sasalı noktasında Çiğli'de ve bu tarım merkezi iki fonksiyon yerine getiriyor. Bir tanesi <clears throat> vatandaşların neyi ne kadar yetiştirebileceğini, yetiştirdiği ürünü nereye nasıl satacağını gösteren, onlara yol gösteren bir danışma birimimiz var. Bir de ihracat birimimiz var. Eğer ürünümüz yurt dışına satılabilir kalitedeyse biz bunun ambalajından grafik tasarımına, ihracat izinlerinden coğrafi işaretine, patentine hepsine destek oluyoruz. Özetle küçük üreticiyi yaratacak, doğayla uyumlu ve kentle kır arasında bu göç dalgasını da durduracak, üreticinin doğduğu yerde doymasını sağlayacak bir tarım politikasını yerel yönetim olarak uyguluyoruz. Bunun için de ürün alma garantisi de veriyoruz, ürün satma garantisi de veriyoruz. Birçok detay var. Osman Bey, ben burada keseyim yoksa daha çok başlık var ama hiç olmazsa turizm ve tarımdan kısaca bahsetmiş olayım. Bunun dışında ulaşımla ilgili, altyapıyla ilgili, yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımıyla ilgili daha birçok başlık var hiç konuşmadığımız. Belki katılımcılarımızın sorularıyla şekillendirmek daha anlamlı olacak.
Son olarak şunu söyleyerek tamamlamış olayım. Böylesine bir şehirde böyle bir görevi üstlenmiş olmaktan büyük bir gurur duyuyorum ve büyük bir aşkla, ilk günkü heyecanla çalışmaya devam ediyorum. Yapacaklarımız çok ve bunları İzmir'le işbirliği içinde, İzmirlilere vererek yapmaya devam edeceğiz. Çünkü Türkiye'nin şu anda en çok ihtiyacı olan şey zannediyorum demokrasi ve biz demokratik bir yönetim anlayışıyla ortak aklı hayata geçirerek, demokrasiyi dijitalleştirerek, şeffaflığı geliştirerek bir yönetimi sürdürmeye gayret edeceğiz. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Bundan sonrasını herhalde siz yöneteceksiniz. Sorularla devam edebiliriz. Teşekkür ediyorum.